Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Kıymetli arkadaşlar, bugün uzman öğretmenlik ve başöğretmenlik meslek gelişim programı ile ilgili olarak aile ve toplum katılımına yönelik pratik önerilerden ve ülkemizdeki kapsayıcı eğitimin durumundan bahsetmeye çalışacağız. beşinci modülün on beş ve on altıncı dersini özetleyeceğiz. Sonraki videoda da inşallah soruların çözümünü yapacağız. Hazırsanız hemen başlıyorum. Aile ve toplum katılımına yönelik pratik öneriler. Okullarda aile ve toplum katılımı öğrenci başarısı için kritik bir bileşendir. Araştırmalar güçlü aile, toplum, okul işbirliği geliştiren okulların sınıf seviyesine göre daha yüksek bir yüzdeliğe, artan ebeveyn gönüllülüğüne, desteklenen okul reformu çabalarına sahip olduğunu, öğrenci sınav puanlarını arttırdığını, öğrencinin okula devam oranının arttığını, öğrencilerin okul dışında öğrenme fırsatları için bağlantılar oluşturduğunu göstermektedir. Okul aile, aile işbirliği kapsamında dikkate alınması gereken ilkeler: İletişim ve etkin katılım, evde ve okulda öğrenmeyi birleştirme, topluluk ve kimlik oluşturma, ailenin rolünü tanıma, ortak karar verme süreçleri oluşturma, okulun dışında da işbirliği yapma, okul aile işbirliğini değerlendirme. İletişim ve etkin katılım. Okulun ve ailenin iletişim ihtiyaçlarını değerlendirmek için bir anket yapılabilir. Okulun belirli yerlerine hoş geldiniz ifadeleri yerleştirilebilir. Velilerin okulla etkili iletişim için bir görevli ebeveyn irtibat sorumlusu olarak atanabilir. Ebeveyn ve aile katılım için yapılan mevcut uygulamalar gözden geçirilebilir. Okul etkinliklerine, çalıştaylara ve benzeri katılım için ebeveyn ve aile zamanına uygunluğu öğrenilebilir. Öğrenci çalışmaları gözden geçirilmesi ve yorumlanması için düzenli olarak evlerine gönderilebilir. Evde ve okulda öğrenmeyi birleştirme, haber bültenleri, tartışmalar, sınıf toplantıları ve benzeri aracılığıyla ailelerin okulun ihtiyaçlarını ve verdikleri değerleri bilmeleri sağlanabilir. Sınıf etkinliklerine aile katılımı için seçeneklerin ne olduğu araştırılabilir. Öğrencilerin ev ortamlarını tanıtan sınıf etkinlikleri belirlenebilir ve evden ya da daha geniş bir topluluktan kültürel kapsayıcılığı dahil eden metinler ve diğer etkinlikler kullanılabilir. Okulun ev ödevi politikası, ebeveyn desteğine rehberlik etmek için tasarlanmış ev ödevi rehberi ebeveynler ile birlikte gözden geçirilebilir. Her yıl seviyesinde öğrencilerin ihtiyaç duyduğu beceriler hakkında ailelere bilgi sağlanabilir.
Topluluk ve kimlik oluşturma. Okulun yetişkinlere yönelik öğrenme ve topluluk toplantıları için bir topluluk kaynağı haline gelebileceği yollar düşünülebilir. Daha geniş topluluktaki insanlar ve yerel diğer kuruluşlar okula danışmanlık yapmak ve sınıflarda konuşmak gibi çeşitli yollarla okula dahil edilebilir. Müfredattaki değerlerin tasarımına katılımcı ve kapsayıcı yaklaşımlar geliştirilebilir. Ailenin rolünü tanıma. Aileler ve okul arasındaki işbirliği için gerçekleştirilen okul düzenlemelerinin iyi uygulamalar olup olmadığı değerlendirilebilir. Okul topluluğuna danışılarak aile-okul ortaklıkları hakkında yazılı bir politika geliştirilebilir. Toplantı sonuçlarını diğer ebeveynlere sunmak için belirli ebeveynler, ebeveyn grupları belirlenebilir. Ortak karar verme süreçleri oluşturma. Değerlendirme, raporlama ve müfredat değişiklikleri gibi yeni okul politikaları üzerine danışılması ve görüş alınması için okul topluluğuna başvurulabilir. Karar verme gruplarına öğrenciler, ebeveynlerle birlikte dahil edilebilir. Ebeveyn lider, liderlerine eğitim ve destek sunulabilir ve tüm aileleri bu liderlere bağlamak için ağlar kurulabilir. Okulun dışında da işbirliği yapma. Toplum sağlığı, kültür, eğlence, sosyal destek ve diğer programlar veya hizmetler ve öğrencilere yönelik yaz programları da dahil olmak üzere öğrenme becerileri ve yeteneklerine dayanan topluluk etkinlikleri hakkında bilgi sağlanabilir. Rehberlik ve iş ortaklıkları gibi programlar için aileler bilgilendirilebilir. Okullar ve aileler tarafından geri dönüşüm, müzikal performanslar, yaşlılıkla ilgili gönüllü etkinlikler gibi çalışmalar ile topluma hizmet uygulamaları yapılabilir. Aşağıdaki hususlar da göz önünde bulundurulmalıdır. Aileleri eğitimleriyle ilgilendiklerinde çocuklar okulda daha başarılı olurlar. Bazı ebeveynler okul ile ilgili etkinliklere katılma konusunda diğerlerinden daha istekli olabilirler. Diğer veliler için model ve teşvik edici olabilir. Ebeveynler özel ihtiyaçları olan çocukları için B E P hazırlanmasında yer alabilirler. Öğretmenler öğrencilerini evde ziyaret etmeye istekli olmalıdırlar. Böylece çocuğun evdeki ortamını öğrenebilirler. Ebeveynler okula danışarak kendi kültürlerinde yer alan özel etkinlikleri ve festivalleri düzenleyerek okuldaki kültürel ve etnik çeşitliliği zenginleştirebilirler. Ebeveynler için kısa eğitim kursları düzenlenebilir. Okul aile işbirliğini de değerlendirme. Okul aile işbirliğinin önündeki engeller, eğitici öğretmen kaynaklı engeller, ebeveyn katılımına yönelik olumsuz ön yargılar, öğrencilerle ve onların okul performansları ile ilgili olumsuz ifadelerin kullanılması, ailelerle çatışma korkusu, eğitimciler için aile işbirliğinin nasıl yapılacağı konusunda eğitim eksikliği başlıca sorunlar olarak görülmektedir.
Bir diğeri ise aile kaynaklı e, sorunlar, eğitimi okula bırakarak pasif bir rol benimseme, dil ve kültürel farklılıklar nedeniyle okullara yönelik bilgi eksikliği ve yaşa- yaklaşım farklılığı, destekleyici çevre ve kaynak eksikliği, zaman kısıtlamaları, gereksinimlerine cevap bulamama, ekonomik nedenler başlıcalarıdır. İşbirliği eksikliği, okul aile işbirliği yönündeki engellerden bir diğeri. Sadece sorun, sorunlar ortaya çıktığında iletişim kurulması, çocukların performanslarıyla ilgili farklı bakış açıları, rutin bir iletişim sisteminin olmaması, aileler ve okul arasındaki önceki olumsuz etkileşimler ve deneyimler iletişim için sınırlı zaman ve anlamlı diyalog kurulamaması başlıca sorun alanları olarak değerlendirilebilir. Ülkemizde kapsayıcı eğitimin görünümüne bir bakalım. Eğitsel bağlam. Türkiye özelinde bakıldığında dezavantajlı gruplar, erişim sınırlılıkları, mülteciler, coğrafi dağılım, dil bariyeri, mülteci ve göçmenler, ana dili farklı çocuklar, düzey çeşitliliği, öğrenme kayıpları, mevsimlik tarım işçiliği, mücbir sebepler öğrenme kayıpları içerisinde yer alıyormuş. Sosyal duygusal gelişim sınırlıkları, mülteciler ve dönemsel farklılıklar gibi fiziki sınırlıklar, özel eğitim gereksinimi olan bireyler eğitsel bağlam içerisinde yer alıyormuş bu dezavantajlı gruplar. Mülteci eğitimdeki sorunlara bir bakalım. Mülteci grupların eğitimi dikkate alındığında yaşanan sorunlar, psikososyal travmalar, uyum, farklı kültür sorunu, dil ve iletişim, farklı dil, sistemsel sorunlar, farklı eğitim sistemi, ailevi sorunlar, kayıplar, yoksulluk. Bu sorunların çözümünde mikro, orta ve makro olmak üzere değişik düzeylerde tedbirlerin alınma zorunluluğu ortaya çıkmaktadır. Mikro düzey deyince aklımıza sınıf gelecek, en küçük çapta yapılacak düzenlemeler. Mikro düzey sınıflar ve öğrenciler için yapılan düzenlemeler, tedbirler. Öğretmenler kapsayıcı ortamların kalitesini ortaya koymakta kriter roldedir. En iç, en iç kısımdaki kısım mikro düzeyde düzenlemeler. Mezo düzey okullar düzenleme yapabilir. Okul kültürü ve yapısı ve özellikleriyle ilgili bir takım tedbirler alınabilir, düzenlemeler yapılabiliyormuş. Bir de makro düzeyde sistem düzeyinde yapılabilecek çalışmalar varmış. Kapsayıcılığa yönelik tutumlar, politikalar, paylaşılan ortak bir vizyonun oluşması, eğitim ve destek hizmetleri, sınıf, okul, organizasyon yapılarının tamamı da makro düzeyin içerisinde yer alıyormuş. Makro büyük demek, mikro küçük demek biliyorsunuz. Buradan da yola çıkarak soruyu buradan gelirse yapabiliriz. Kapsayıcı bakış açısı bağlamında öğretmenin harekete geçeceği nokta kendi kontrolünde geliştirilebilir olan süreçler özelinde düşünerek bilinçli bir çaba göstermek olmalıdır. Bu da birey ve sınıf düzeyi olarak düşünülebilir.
Kapsayıcı eğitim. Kapsayıcı eğitim yaklaşımları, sınıf içindeki çeşitliliğin ve farkların doğru yönetilememesinden kaynaklandığı düşünülen sorunlara alternatifler, alternatif çözümler sunan esnek ve evrensel bakış açıları içermektedir. Bu anlayışların özünde öğrencilerin eğitim olanaklarından eşit biçimde yararlanmasını sağlamak, ayrım gözetmeksizin bütün öğrencilerin farklarını ve ihtiyaçlarını gözetmek, üst düzey öğrenme beklentileri içermek, farklılıkların değerli görüldüğü atmosferler yaratmak vardır. Eğitim alanında üç farklı yaklaşımın izlerini taşımaktadır. Üç farklı yaklaşım peki nedir? Çok kültürlü eğitim, kültürler arası eğitim, kültürel değerlere duyarlı eğitim olarak üç farklı yaklaşım varmış. Çok kültürlü eğitimin özelliklerine bir bakalım. Etnik merkezden uzak, farklılıklara saygı gösteren anlayış olarak karşımıza çıkıyormuş. Kültürler arası eğitimde ise farklı kültürleri anlamaya çalışan ve saygı duyan bir anlayış varmış. Kültürel değerlere duyarlı eğitimde ise sosyal entegrasyon kapsamında bütünleşme bilincine dayalı bir anlayış söz konusuymuş. Çok kültürlü eğitimde yasal haklar ile tüm bireyler eşit haklar ile sunulan eğitime sahipmiş. Kültürler arası eğitimde herkesin eğitimi amacıyla farklılığa odaklanmadan sunulan eğitim varmış. Kültürel değerlere duyarlı eğitimde ise bireyin kültürel değerlerini, düşünce ve deneyimlerini sürece dahil ederek üst düzey beceri geliştirme amaçlı sunulan eğitim olarak karşımıza çıkıyor. Çok kültürlü eğitim farklı kültürde yaşam becerisi kazanmaya odaklanırken, kültürler, kültürler arası eğitim ise evrensel değerleri aktarmaya odaklanırmış. Kültürel değerlere duyarlı eğitimde ise farklılıklardan yararlanarak sosyal ve akademik beceri geliştirmeye odaklanan bir yapıya sahipmiş. Ha, bilgi, beceri, tutum ve değerler hangi yaklaşım benimsenirse benimsensin, genel olarak aşağıdaki başlıkların eğitim ortamlarında dikkate alınması önem arz etmektedir. Öğrenimi çeşitlendirme, kişisel ilgi ve ihtiyaç beklentilere dikkate alma, süreç odaklı değerlendirme, psikososyal aidiyet oluşturma, etkin ve tam katılımı sağlama, öğrenimi çeşitlendirme içerisinde yer alıyor. Motivasyon ikincisi, dikkat alınması gereken başlıklardan ikincisi. Bunlardan birincisi sosyal ve duygusal destek. İkincisi kültür unsurları arasında benzerlikleri işe koşma. Üçüncüsü güvenli bir ortam yaratma. Son olarak da motivasyon başlığının altında değerli olduklarını hissettirme söz konusu. Bir diğer başlık ise kültür, kültürler arası iletişimi sağlama, kapsayıcı sınıf iklimi oluşturma, kültürel yapıları sürece dahil etme, her, her kültüre değer verme, kültür başlığı altında dikkat alınması gereken eğitim ortamlarında dikkat alınması gereken başlıklardan. Mültecilik bir diğer başlık, bilgi ve deneyimlerini çevresiyle paylaşma, göç önce, öncesi, süreci ve sonrası bilgisi, kapsayıcı ve önyargısız tutum, olumsuz davranışların nedenlerini fark etme, İletişim ve sosyal uyum kısmında ise aile katılımını sağlama, aileler arası iletişimi pekiştirme, kültürel ipuçları hakkında farkındalık, sözlü ve sözsüz iletişim becerileri yer almakta. Öğrencilerin katılımını sağlama, gerekli ve uygun ipucu ve yardımı sağlama, öğrencilerle iletişimde gerekli ve uygun düzenlemeler, zaman, vurgu, tonlama, konuşma hızı, beden duruşu yapma, cesaretlendirici sözel pekiştireçler, güçlü yönleri takdir etme, onaylama, kullanma, her bir öğrenciyle iletişiminde uygun, kendilerini değerli hissettirecek iletişim kanalları, isimleri hitap etme, göz teması kurma, kullanma, dersin kazanımıyla ilişkili olarak bireysel ya da kültürel birikimlerini paylaşmaları için eşit fırsatlar tanıma, öğrencilerin katılımını sağlama için önemli. Kültürler arası iletişim ve etkileşim başlığı altında ise her bir öğrenciyle iletişiminde kapsayıcılığa uygun sözlü ve sözsüz iletişim yollarını kullanma söz konusu. Öğrencilerin öğrenme görevlerini işbirliği, dayanışma, yardımlaşma içinde yapmalarını sağlama, etkinliğin gerekli yerlerinde kazanımla bağlantılı olarak öğrencilerin duygu, düşünce, bilgi veya becerilerini kültürel birikimleriyle aile, referans çevresi, ilişki kurarak paylaşmalarını sağlama varmış. Kapsayıcı iletişim kanalları, saygı, hoşgörü, dinleme, etkin dinleme kullanmalarını sağlama. Öğrencileri kendinden farklı kültürden olan insanları tanımaya istekli olmaları noktasında kazanım doğrultusunda teşvik etme. Öğrencilerin empati, sosyal eşitlik, saygı, adalet gibi konular üzerinde düşünmelerini sağlayacak dersin kazanımı ile ilişkili ortamlar sunma, kültürler arası iletişim ve etkileşim başlığı altında sunulan içerikler. Özet kısmımızı tamamladık. Şimdi de bu konuyla ilgili olarak on altı adet sorumuz var. Onların çözümünü yapacağız. Onlar için de sonraki videoda çalışma yapmayı düşünüyorum. O videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar, iyi tatiller.